Beşinci soru. Aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır? İşleme baktığımızda ln karekök e artı logaritma sıfır virgül sıfır bir. Bu şekilde bir soruyla karşılaştığımızda öncelikle ln'in e tabanındaki logaritma olduğunu hatırlamalıyız. Ve ln gördüğümüz yere log e yazmalıyız. Diğer önemli bir husus, bir logaritmada taban yazmıyorsa bu bir tek logaritmaya hak olarak tanınmıştır. O da on tabanındaki logaritmadır. Buradaki logaritmanın tabanının da on olduğunu anlıyoruz. Buradaki ln gördüğümüz yere logaritma e tabanı, sadece log gördüğümüz tabanı olmayanın da tabanını on yazıp sorudaki ilk adımımızı, başlangıç adımımızı bu şekilde şekillendiriyoruz. Buradaki ln yerine logaritma e tabanı yazdık. Üstte de kök e var. Artı, buradaki logaritmanın tabanı yoktu. Ona da on yazdık. on üzeri sıfır virgül sıfır bir. Şimdi buradaki hem kök e, e'nin bir üssü olarak yazılabilir, hem de sıfır virgül sıfır bir onun bir üssü olarak yazılabilir. Kök e, burada e'nin üssü birdir. Kökün dışında derece yazmıyorsa o kökün derecesi ikidir. Dolayısıyla köklü sayılar üssü rasyonel sayı olan üslü sayılardır. E üzeri bir bölü ikidir kök e. Buradaki kök e yerine e üzeri bir bölü iki yazacağız. Şimdi sıfır virgül sıfır bire gelelim. sıfır virgül sıfır bir bir bölü yüzdür. Alttaki yüz onun karesidir. Bu kareyi de yukarı çıkartırsak on üzeri eksi ikiye eşittir bu. Yani buradaki sıfır virgül sıfır bir de on üzeri eksi ikiye eşittir. Yani tabanın bir üssü olarak yazılabildi. Şimdi bu ve bunu yerlerine koyalım. Logaritma e tabanında e üzeri bir bölü iki artı logaritma on tabanında on üzeri eksi iki. Biliyoruz ki üssün üssünü başa çarpım olarak atabiliriz. Buradaki bir bölü iki ve buradaki eksi ikiyi üslerin üsleri başa çarpım olarak geçirilebilir logaritmada. bir bölü iki çarpı logaritma e tabanında e'ye ulaşırız. Burada da eksi iki çarpı, bu eksi ikiyi getirdiğimizde artı ile eksinin birleşiminden eksi yazalım direkt. Logaritma on tabanında on. Tabanla üst logaritmada aynıysa sonucu birdir. bir bölü iki çarpı bir. Eksi tabanla üst logaritmada aynıysa sonucu birdir. iki çarpı bir. Sonuç olarak bir bölü iki eksi ikiye ulaştık. Bunun altına bir koyup paydasını iki ile genişletirsek bir bölü iki eksi dört bölü ikiden sonucu eksi üç bölü iki olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.